Evet, saçlar gitti. Vallahi gitti. Saçsız kendimi eksik hissediyorum ya. Böyle bir vücudumdan sanki bir parça gitmiş gibi. Yine kökü sende, kestir artık saçını ne olacak sözüne kandık ve gittik saçı kestirdik. Ama neden kestirdik? Bir de saçım bayağı yıpranmıştı yani. Şuradan uzamış, buradan düşmüş, şurası artık açılmaya başlamış. Kuş yuvası gibi bir şey olmuş böyle saçım. E dedim artık kestireyim. Mahalle berberi de böyle kesiyor. Yapacak bir şey yok yani. Biz de biliyoruz iyi olmadığını. Saç muhabbetini artık kapatmak istiyorum çünkü kendimi kötü hissediyorum. Evet. Çok güzel kitap yorumları gelecek. Çok güzel kitaplar okudum. Bu kitaplar hakkında bir yorum yapacağız. Yok. Ee, bir şey diyeceğim. Ben arada İstanbul'a gidip geliyorum. Onun videolarını çeksem ne olur diye düşünüyorum ama İstanbul ya. Zaten belki kanalın yarısı İstanbul'dan takip ediyor. Evet. Bu arada söyleyeyim, ben bağrı yanık bir Anadolu çocuğuyum. Sadece kitap videoları yorumu çekmeyi düşünmüyorum bu kanalda. Bildiğiniz gibi bir tane kanalda eğer aşağılara bakarsanız zaten yeni açtığımız için kanalda dört beş tane video var. Bu Bursa'ya çok değerli arkadaşımla gittik geldik. Değerli sizler muhtemelen İstanbul'dan takip ediyorsunuzdur beni. Türkiye'nin önemli bir nüfusu İstanbul'da mevcut bildiğimiz üzere. E şimdi böyle olunca kime neyi tanıtıyorum abi, İstanbul yani. Dur bakalım, daha İstanbul'u biz tanıyamadık. Şimdi bu sohbeti bir kenara koyalım. Asıl konumuza gelelim. Çünkü bu videoya tıklamanızın bir sebebi var. O da bu kitabı yorumladık. Sol Ayağım. Sol Ayağım kitabını bana hocam önerdi. Yine bu hocamın bana dört kitap önerdi. dördünü de okuyup yorumunu çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar sözlü notu sınav notuyla neredeyse aynıdır. Sınavda başarısız olsanız bile sözlü notunuzu yüksek tutun. Evet, ne diyorum? Kitaplara son gelen zamlardan sonra öğrenci olduğumuz için artık kitap almıyorum. Ne, neden almıyorum? Bu nedir abi bu fiyat? Abi bu fiyatlar nereye gidiyor ya? Gözünüzü seveyim. E, kütüphaneden aldım kitabı. Ya kitabı ilk gördüğümde, şöyle elime ilk aldığımda, ben neden kitabı elime ilk aldığımdaki duyguları hep anlatıyorum ya? Çünkü benim için önemli. İlkler her zaman benim gözümde, benim e, içimde farklı bir yerdedir. İlk arkadaşım, ilk
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorar.
ilk okuduğum kitap, ilk öğretmenim. Gerçekten ilk öğretmenim de öyledir. Her neyse, Christy Brown'un ben kitabını okuyorum ama yazarın ismini bile okumamışım. Yani direkt Sol Ayağım. Ben
Arkadaşlarımdan duyduğuma göre az çok hasta bir adam var.
bildiğim tek şey bu kitap hakkında. Zaten onun da kafasına vurdum niye spoiler veriyorsun diye. Hasta adam var diye. Bu belki bazılarınıza göre bu spoiler değildir. Ama ben hani kitabın arkasını okumuyorum başlamadan önce kitaba. Yine kitabın arkasını okumadan başladığım için kitabı okuyorum, okuyorum, okuyorum ya diyorum. Bu ne de anlatıyor abi diyorum. Annemizden başlıyor ya falan fistan işte.
E, yok şu zamanda doğdum, yok yirmi iki tane çocuğun, yok yirmi iki kardeşiz, on üçünden yaşayan biziz falan diye anlatmaya başlıyor yazar. Ben tabi böyle ki işte bu kitapları balıklama bir kitaba atladığımda kitabın ilk neredeyse yirmi sayfa anlatıyor bu kitap diye sorguluyorum. Arkasına okumak yok. Ben kitabı bitiriyorum. Ondan sonra arkasına bakıyorum. Bu Christine Brown'un kendi öyküsüdür. Ya bir baktım Christine Brown. Karaktere bakıyorum. Aha, böyle bir kaldım, bu gerçek miymiş ya? İşte orada yıkıldım. Bak bu annenin elini öperim ben ya. Böyle bir şey olabilir mi? Kitaba ben şimdi spoiler, benim gibi spoiler hiç yemek istemeyen insanlar çıkıp gitsin. Çünkü ben anlatmayı seven bir insanım. Kitapta Christine Brown doğduğunda annesine diyorlar ki ya bu kaçıncı? Yok. Bunu ben söylüyorum. Bu kaçıncı ya? Ya niye yirmi iki tane çocuk? Her neyse zaten şey yarı on üç tanesi yaşıyor. Öyle biliyorum. Evet.
Toplam yirmi iki çocuğun on yedisi yaşadı, dördü bebekken öldü.
Ya on yedi tane çocuk nedir ya? dördü yirmi iki çocuk. Bizim buradaki Suriyeliler bile Christine Brown'un annesinin üreme hızını geçmemiştir diye düşünüyorum. Annesinin ismini hatırlayamadım ya. Vallahi. Normalde unutma. Hele böyle bir annenin ismini. Neyse biz anne diyelim. Christy Brown kadar a, kitapta annesi de benim için büyük bir rol oynuyordu. Şimdi Christine Brown direkt otobiyografik kitabını okuyoruz. Ya otobiyografik kitaplar bak ya kitap çok güzel. Niye çok güzeldi? Şimdi gidip bu saçma kişisel gelişim kitaplarını okuyacağınıza gidip gidip biyografi kitapları, başarılı insanların hayatlarını okursanız bizim için daha verimli olacağını düşünüyorum. Niye? Çünkü size birkaç tane kişisel gelişim kitabı göstereceğim. Bak, kötülemek için değil ama bu da benim ilk okuduğum kişisel gelişim kitabıydı. İşte insan isterse. Aslında burada da bunu gösteriyor yani. Yani insan isterse. Mümin Sekman da burada ne yapmış? Ee, ben bu kitabı beşinci sınıfta okumuştum. Ya işte başlıyor burada başarılı insan öykülerinden yani. Aynı şey. Birçok başarılı insanın nasıl bu konuma geldiğini anlatan bir kitap bu da. Bu kısa kısa birçok kişiye değiniyor. O yüzden yüzeysel bir anlatım. Ama Sol Ayağım Christine Brown'un doğumundan e, ölümüne kadar değil ki adam kendi doğumundan bir yere geldiği o yüksek konuma kadar yazıyor hayat hikayesini. Ha geldiği yüksek konum ne saygınlık kazanıyor adam. E, açın bakın Google'dan Christine Brown'un resimlerine. Ben yeni görüyorum. Onları ayağıyla, sol ayağıyla çizmiş adam ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ne kadar güzel. Evet, diğer kitaba geçelim. İşte Allah'ım bu ne ya? Ben dünyanın en akıllı insanıyım. Bu kitabı şey yapayım ya. Oku. Yorumunu yapayım mı? Ne anlatıyormuş acaba?
Bunu niye aldım? Bunu bana çok sevdiğim bir abi de söylemişti. Kişisel gelişim okuyacağına biyografi kitapları oku. Onlar sana senin için daha verimli olur. Ee, sol ayağımda benim için öyleydi gerçekten. Bu adamı bir kenara koyalım. Christian Brown'u. Annesi çocuk dört aylıkken bir, bir farklılık seziyor, tamam mı annesi? Ya diyor, bu çocuğun yemek yedirmeye çalışıyorum, kafası arkaya düşüyor. İşte taşımaya çalışıyorum, bir böyle bir değişik falan. Dördüncü, dört ay, bebek dört aylıkken, Christian Brown dört aylıkken götürüyorlar doktora. E doktor görüyor durumu. Diyor ki annesine, siz bu çocuktan ümidi kesin. Bu çocuk adam olmaz diyor. Öyle demiyor da. Ne diyor? Doktor diyor ki şimdi çocuk da doğmuş artık dört aylık. Diyor ki hani bu çocuktan umudu kesin. Ha, bu çocuk zihinsel bir engele sahip olacak. Doğuştan beyin felcine sahip Christian Brown. Doktorlar annesine diyor ki bu çocuğun sadece bir insan olduğunu unutun yani. Konuşamayacak, yürüyemeyecek, sarılamayacak, gülemeyecek. Normal bir insan gibi yaşayamayacağını söyledi. Do- söylüyor doktor bir anneye. Çocuk sadece yemek yiyecek ve uyuyacak, kalkacak. Böyle bir hayat sürecek diyor. Annesi bunu kabul etmiyor. Çocuğu alıyor eve götürüyor, büyütüyor. Zaman geçiyor, yıllar geçiyor. Christian Brown büyüyor. Bir ara böyle sol ayağı hiçbir tarafını oynatamıyor tabii ki Christian Brown. Kolu, eli, bacağı hiçbir yerini oynatamıyor. Ben dedim ya sadece sol ayağını oynatamıyor herhalde. Yani sol ayağını kullanamıyor. Bu zorluğu da bize anlatacak kitap herhalde. Sol ayağını kullanamayan bir insana e, düşüneceğim diye e, tahmin ediyorken bir baktım ki adam sadece sol ayağını kullanabiliyor. Şimdi işte yedi yaşına geldiğinde Christian Brown yerdeki tebeşirle par, e, sol ayağını uzanıp parmaklarıyla yazı yazmaya çalışıyor. Bu ev halkı tarafından büyük bir sevinç karşılanıyor. E, Christian Brown ilk yaptığı böyle A harfini yapmaya çalışıyor, yapıyor. Çok güzel betimlemeler var ve hiç ağır değil kitap. Hatta kitap Christian Brown biyografisinde e, kitapta anlatıyor. Diyor ki işte bu kitabı yazmadan önce kitabı yazmaya çalışırkenki süreci de anlatıyor. Birkaç kere kitabı ya- silip atıyor, baştan başlıyor. Yani niye? Çevresindeki insanlar ya bu ne kardeşim, kitap çok ağır olmuş. Kitabı anlamak için sözlükle okuman gerekiyor. Yani yanında bir sözlük olacak, öyle okuyacaksın kitabı diye eleştiriler geliyor Christian Brown'a. Tabi adam ayağıyla, sol ayağıyla yazıyor. Birkaç bölüm yazıyor. O bölümü gösteriyor mesela doktoruna. Doktor diyor ki bu ne Christian diyor. Bunu sil Allah aşkına, daha şey yazmalısın diyor böyle. Daha yalın bir dille, daha anlaşılır bir dille yazmalısın diyor. Bu kadar ağdalı, bu kadar klişe yazma diyor.
Kristin Brown en sonunda yazdığı kitap elimde duruyor. Gerçekten biraz tüylerim diken diken. Hani hiçbir şey yap, eli kolu bağlı olan bir adam neler neler yapıyor. Ya kitap gerçekten sizi tokatlıyor. Bu arada Kristin'in Her Gün Hüzün adlı bir kitabı daha var. Devam ediyormuş. Merak ettim. Onu da alır okurum. Yorumunu çekerim. Kristin Brown'un ben başarılı olmasının bir sebebi de hani diyoruz ya içinde istek var, içinde inanç var falan. Ben böyle bir şeye takıldım kitapta. Kristin Brown'un çevresine takıldım. Doktoruna, o platonik aşklarına, o sevdiği insanlara, yani çevresine baktım adamın. Ne diyor Dostoyevski? Dostoyevski birazcık şey olacak, Dostoyevski ne demiş falan. Ama e, Suç ve Ceza'da Dostoyevski'yi okurken insan bir hiçtir. Bulabilecek miyim acaba? Bakayım o alıntıyı bulabilecek miyim? Bulamadım tabii ki alıntıyı. Ama çok eminim insan bir hiçtir. İnsanı, insanın karakterini, onu ortam, onu ortamı değiştirir. Ortam neyse insan ona bürünür gibisinden bir alıntıydı. Kristin Brown bu, bu kitapta kendi kendini, kendi kendini eğitiyor adam. Hani hiçbir şey yok. Bu kadar umutsuzluk içinde, bu kadar mutsuzluk, bu kadar çaresizliğin içinde başarılı olabildiyse bir insan neden biz olmayalım diyor kitap. Yani ben buradan bunu ben buradan bunu anlıyorum. Biraz da affınıza şu anda sığınıyorum. Çok gecenin bu saatinde. Ya saat çok geç. Yorgunuz da biraz. Ee, saçmalıyor olabilirim. Kitap güzeldi demem o ki. Ee, bir iki günde bitirebileceğiniz bir kitap. Hatta birkaç saatte de biter. Yazıları şey işte mesela şöyle göstereyim. Yazıları büyüktür. Da ben kapağına anlam veremedim. Bir, bir anlam veremedim kapağına. Benim bir canım sıkıldı ya. Niye sıkıldı bilmiyorum. Her neyse ya. Sol Ayağım umut verici bir kitap. Sen istersen yaparsın diyen bir kitap. Diyeceğim o ki bu kadar ya. Bu video çok uzun olsun istemiyorum. Ee, çok da konuşacak halde değilim. Başka bir kitap videosunda görüşmek üzere. Artık sabahları da video çekmek istiyorum. Başka bir yerde, bir kütüphanede video çekmeyi düşünüyorum. Aklıma bir fikir geldi. Belki yaparım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilmiyorum yeterli mi oldu, yetersiz mi oldu. Kitap güzel işte ya deyip geçeceğim. O olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda, bir sonraki sohbette, bir sonraki kitapta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.